Elbette İstanbul turizm denince çok güçlü bir yerde duruyor. Bir destinasyon olarak dünya başkenti bir şehir, kültür başkenti, turizm, ticaret, insani açıdan aklınıza gelen her unsurda başkentlik kavramını yerleştirebileceğiniz bir pozisyonda İstanbul. Bu muazzam şehir binlerce yıldır kültürleri bir arada yaşamış ve yaşatmış. Aynı zamanda dinlerin ve medeniyetlerin beşiği olmuş bir şehir İstanbul. Bugün İstanbul tabii ki yalnızca tarihi ve kültürel varlıklarıyla değil, aynı zamanda modern yüzüyle de turizmin en önemli merkezi olma pozisyonunda. Yaptığımız çalışmalar şehrimizi daha erişilebilir, daha güçlü hale getirmek, altyapısından üst yapısına birçok fonksiyonlarıyla, birçok etkinlikleriyle birlikte dünyanın her yerinde en üst seviyede söz edilebilir bir mevziye ulaşması adına yoğun gayret içerisindeyiz. Bunları burada konuşmak zorundayız. Yani turizmin bu gerçek yüzünü konuşmazsak olmaz. Türkiye'deki siyasi iklim, bütün bunları düzeltirsek, yani gerçek anlamda kol kola verirsek, omuz omuza verirsek, meselenin gerçek sahibi olan sektör temsilcilerine bu işi teslim etmiş oluruz. Devletin gücü, devleti yöneten birkaç kişiden gelmez. Devletin gücü o ülkenin 86 milyon insanından gelir. Başka türlü güçlü bir devlet yaratılamaz. İşin özü bu kadar basittir. Bu manada sana çok güveniyorum Ekrem Başkan. Ben diyorum bana güvenmeyin, kendinize güvenin. Her insan kendine güvenmeli. Her birey kendine güvenmeli. Ancak öyle toplum güçlü olabilir, millet güçlü olabilir, devlet güçlü olabilir. İyi yetişmiş ortamlar tam da o yönüyle ya bu kadar mesela turizm bu anlamda inanılmaz fırsatlarla dolu. Nice deneyimler tam karşımızda. Baktığınızda en güçlü olduğumuz sahalardan birisi, çok iyi eğitim almış insanlar, iyi bir sermaye yönetimi var. Tek şey var, bir araya gelememe. Geleceğiz kardeşim, gelmek zorundayız. Bu memleket hepimizin. Bu memleket hepimizin. Yani Ankara bizim başkentimiz ama Ankara moderasyon yapacak. Her şeyi ben bilirim, ben yaparım demeyecek. Milletin aklına güvenecek, sivil toplumun aklına güvenecek. Bunun adı nedir biliyor musunuz? Bunun adı cumhuriyettir, demokrasidir. Başka bir şey yok.